Olacaklar efendim. Sayın Tuğrul Atatüre'yi davet ediyorum. Kıymetli seslendireceği üç güzel eser ile devam edeceğiz. Musa Süreyya Bey'in Bir Gün O Güzel Şad Edecek Ruhumu Sandım.
Yine hazan mevsimi geldi.
Sizden biri.
Bu müzik aşkı ilkokuldan başlayan bir sevgi, hasret ve güzellikle devam etti. 50 yaşında Türk müziğinde ut çalmaya başladım. Bir dernek ki Bakırköy Musiki Vakfı oldu sonunda. O dernekte neşvi nema buldum ve gerçekten Türk müziğinin en güzel amatör icralarını orada gördüm. Bizim onur başkanımız rahmetli Nevzat Atlı'ydı. Hocalarımız, korolarımızı çalıştıran hocalarımızın hepsi kendini Türkiye'ye kabul ettirmiş insanlardı. Dolayısıyla biz feyzi böyle aldık. Türk müziğinin nazariyatını, onun iyiliklerini, güzelliklerini hıfzederek bu gönül verdik. 2010'dan itibaren Bakırköy'den ayrıldım ve şeye geldim, Burhaniye'ye yerleştim. Oradaki bu koro, Körfez Gönül Dostları Derneği'nde Körfez'i gezdim. En güzel burası geldi bana. Ve burada çalışmaya başladım. Ut çalıyordum. Haftada 2 gün çalışıyoruz. Böyle zaman geçti. Pandemi geldi, kapandı hepimiz. Pandemiden sonra dernek hocasını değiştirdi. Ve beni emirle hoca yaptılar. Yaparım dedim. Ben çünkü devletin en büyük memurluğunu yaptım. Seçiminde, <laughs> erken seçimde 3 ay Türkiye'nin gümrük ve tekellerini idare ettim. Dolayısıyla bunu da yaparım, yaptım. İnşallah daha da iyi günleri hep beraber geçireceğiz. Sefer Bey, size çok teşekkür ediyorum. Amatör korolara gösterdiğiniz yakınlığı hiç bir şekilde inkar edemeyiz. Onun için sizin de emeğinize saygı duyuyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlarım adına, derneğim adına hepsine çok teşekkür ediyorum. Çünkü hepsi amatör. Burada hiç bir profesyonel saz, söz yok. Teşekkürlerimle.
Derneğimiz 2009'dan beri faaliyetlerini sürdürmektedir. Son 2,5 yıldır da Tuğrul Atatüre hocamla devam ediyoruz. Tuğrul Atatüre hocam ilerlemiş yaşına rağmen gençlerin performansında taş çıkartıyor. Yani bayağı iyi işler beceriyor. Kendisine müteşekkiriz. İnşallah daha güzel konserler, daha güzel çalışmalar yapacağız. Buna inanıyoruz.